Yani haftalar önce ne kadar bir ay, bir buçuk ay geçti neredeyse ki Emre Belözoğlu geldiğinde takımın başına Fenerbahçe normal şartlarda şu hazırlığı yapmış olması lazımdı. Ya Emre Belözoğlu'ya devam edeceğiz, devam etme düşüncesi yoksa bir B planı, C planı, D planı ne varsa yapılması lazımdı. 1 Temmuz'da ben Fenerbahçe'nin, ben de yaklaşık işte 20 yıldır mesleğin içindeyim. 30 yıldır da takip ediyorum. Ben hatırlamıyorum Fenerbahçe'yi Temmuz ayında. Sen Barış Yurtseven'in o konularda hafızası daha iyidir. Ben 30 yıldır Fenerbahçe Temmuz ayında böyle bir hocası falan çok kaldığını düşünmüyorum.
Tarihte yok galiba.
Çok ekstrem bir durum olur. Çok acayip bir durum olur. Hani bir Allah korusun sağlık sorunu olur, o olur, bu olur, bir şey olur. Hoca birdenbire kaçar gider, o ayrı bir hikaye ama bu kadar teknik direktör arayışının belli olduğu, teknik direktörün lazım olduğu bu kadar belliyken Emre Belözoğlu'yla ilgili karar alınmışken hala şu halde olması, hala takımın başında hoca olmaması bence çok büyük bir eksi. Üstelik bu 3. yıl. Yani Sayın Ali Koç'un deyimiyle şampiyon olmak zorundayız dedi ya tırnak içerisinde Hünkar. Şampiyon olmak zorunda olduğun senenin Temmuz ayına hocasız giriyor Fenerbahçe. Bu büyük bir handikap. Bu eleştirilir. Dünyanın neresinde olursa ol, bu durum eleştirilir. Şimdi isimleri konuşacağız. Tabii tek tek.
Hatalarımızdan ders aldık ve o hataları tekrar etmeyeceğiz diyerek bir yola çıktı. Seçim döneminde de Sayın Ali Koç.
Doğru, tamam. Bence birçok orada yanlış yanlış üstüne yapılıyor. Pazartesi günü hoca açıklayacağız denmesi de doğru değildi. Eğer %100 bunu şöyle dersin. Transfer biliyorsun yapılır. Transferin videosu çekilir, fotoğrafı çekilir. Her şey bellidir. O zaman belki gün verebilirsin ama ortada bir anlaşma yokken pazartesi açıklayacağız demek de çok doğru bir hamle değildi bence. Belki kafasında bir hocayı belirlemişti ama olmadı. Olabilir. Bunlar da var bu arada. Yani gün vermek zorunda değildi. Şimdi beklentiyi arttırdı. Bielsa ayarında hoca dedi. Beklentiyi arttırdı. Şimdi isimler çıktı. Sosyal medya savaş alanına döndü. Yani konuşacağız şimdi isimleri. Öyle isimler çıkıyor ki çıtayı Bielsa'ya çektiğin zaman gelen isimler de Bielsa olmayacaksa bile onun en azından sağında solunda biraz daha altta olabilir ama evet.
Onun ayarında bir teknik direktör oldu.
Şimdi konuşulan isimler bakıldığı zaman sıkıntı tabii ki yani.
Ama o konuşulan isimler doğru mu?
Doğru. Doğru. Yani o isimleri tek tek değerlendireceğiz. Birçok isim var. Biz de dün Fonseca'yı verdik biliyorsun. Fonseca ile aslında menajerlik şirketi galiba hiç görüşmedik dedi. Onlar anlatmaya devam etsin görüşmedik diye. Görüştüler tabii ki. Fenerbahçe'nin hocalarından bir tane, hoca adaylarından bir tanesi çok ciddi bir şekilde. Tabii ki rakam konusu orada da ayrı bir şey. Tek tek isim isim zaten gireceğiz. Ama ben şu mevcut durumun hakikaten çok büyük bir eksi olduğunu düşünüyorum. Transfer de yapılıyor çünkü şu anda.
Evet, bu transferler acaba gelecek ve bizim bilmediğimiz ama prensipte anlaşılan bir teknik direktörle istişare edilerek mi Yapıldı.
Ya, sen bir hocayla prensipte anlaşıldı. Hocaya soruldu oyuncular.
Serdar için demeyelim de Caulker transferinde bir onay alınmış olabilir mi?
Peki hocayla anlaşıldıysa neden açıklanmıyor? Antrenmana başladılar.
Belki hocanın
Milli takım çalıştırıyor olabilir diyorsun.
milli takım süreci vardır belki.
Tamam, tek tek, tek tek zaten değerlendireceğiz adayları da. Barış Yurduseven, evet.
O zaman bir Barış Yurtseven'den süreçle ilgili değerlendirme alalım.
Evet, süreç çok önemli çünkü.
Ondan sonra tek tek işte Fonseca'yı söyledi Fırat Günayer. Angelovski ismi var. İşte diğer isimlerin tamamı da neredeyse tamamı demeyelim, çoğunluğu da imza attı bir kulübe. Marco Silva Fulham'a gitti bugün, işte Nuno Espirito Santo Premier Lig'de devam edecek. Rafa Benitez yine Premier Lig'de devam edecek. Böyle bir tablo var. Ne dersin bu süreçle ilgili? Pazartesi açıklamasını eleştirdi Fırat Günayer. Pazartesi açıklanabilir cümlesinden yola çıkarak da bir yorum.
Çok doğru bir kere pazartesi cümlesi. Bunu söylüyorsanız bunu açıklayacaksınız yani. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Bir kere geçen hafta Sayın Aziz Yıldırım'ın açıklamaları üslup çok kötüydü. Çok yani yıkıcıydı, kırıcıydı, dökücüydü, yanlıştı.
Yanlış.
Ama arada o üslubun kırıcı olması nedeniyle doğrular da kaynadı. Şimdi bazı şeyler de doğru söyledi. İşte eleştiriler vardı. İşte hocayı niye açıklamıyorsunuz dedi. Ne demek Fenerbahçe hoca gelmez dedi. Ne demek yani Fenerbahçe, yani bugün Türkiye'de dört büyük takıma hangi hoca gelmeyecek ki? Bir, yani misyonları itibariyle, iki, ekonomik olarak yani bu tarz hocaların hepsini karşılayabilirler. Şimdi baktığınızda Sayın Ali Koç'un kongredeki konuşmalarına baktığınızdaki o hem cevap verirken hem de oradaki güveniyle beraber pazartesi günü gerçekten herkes Fenerbahçe'nin hocasını bekliyordu. Şimdi pazartesi günü açıklayacağız diyen birisi biz şimdi baktığımızda son kalan takımlara sürpriz, çok çok sürpriz hangi takım var? Mesela Avrupa Şampiyonası'nda sence en sürpriz hangisi? En sürprizini söyle.
Yani şu anda kalanlardan Çekya.
İsviçre mi?
Çekya ya da İsviçre'nin hocasını o zaman açıklayacak. Öyle ya, pazartesi açıklayamadığına göre onun kafasında nasılsa elenir bunlar vardı demek ki.
Danimarka olmaz mı?
Ya şimdi işin, ben tabii ironi yapıyorum. Ya bakın şimdi hoca yok, forvet alıyorsunuz, stoper alıyorsunuz. Kaçıncı stoperiniz? 7. stoperiniz. Takımda göndermeniz gereken, göndereceğiniz en az 3 tane 4 tane stoper var. Lemos, Tisserand, Zanka, bunları göndereceğim diyorsunuz. Yani imaj. Siz olmayan hocaya stoper alıyorsunuz. Şimdi Diyelim en son konuşulandan <laughs> yani Emre Belözoğlu'nu da bir kere de göndererek yani hoca alacağın, Emre Belözoğlu'nu göndereceğin belli madem ki. Ya biz beklemiyorduk ama sizin kafanızda var. Gönderiyorsanız o anda hocayla anlaşacaksınız. Şimdi Sayın Ali Koç çok ağır davranıyor. Ya bu kadar ağırlık şirketlerde olabilir ama spor kulüplerinde, futbol kulüplerinde böyle bir şey olamaz. Mümkün değil. Hele şu pozisyona kadar geldik. Çok ağır. Şimdi bilgi sızmamasının nedeni de bir gazeteci olarak ben anlıyorum ki başkan tek başına yapıyor bu işi. Tek bak tek. İkinci bir kimse bilmiyor Fenerbahçe'de kimlerle görüşülüp kimler olma noktasında daha bence bilmiyor.
Yönetim kurulunda.
Bak bence bilmiyor. Ben tarihte bu pozisyonda yüzde o anlamında yükselen ve içeriden bu kadar bilgi sızmayan hiçbir şey görmedim. Bu belli ki başkan tek başına üretiyor ve şu ana kadar da başarılı olamadı bu konuda. Ya siz şimdi aldınız Angelovski deniliyor en son diyelim. Angelovski'yi aldınız. Şimdi Kalkır ve Serdar Dursun. Adam dedi ki ben üçlü oynayacağım. Ve üçlü oynuyor bu adam. Üçlü oynayacak şimdi buyur.
5'li oynamıyor mu? 5'li.
Yani beşliyi işte biz üçlü diyelim hani Fenerbahçe'de olduğu için beşli. Orada çok güzel söyledin. Ona da not aldım. Şimdi bu adam hayatı boyunca hep ikinci bölgede oynamış. Üçüncü bölgede oyun nedir bilmiyor. Şimdi 5-3-2 işte niye?
5-3-2 oynat. Savunma ağırlıklı oynat.
Niye savunma ağırlıklı? Şimdi Macaristan niye göze hoş oldu?
Makedonya. Kuzey Makedonya.
Macaristan'da. Macaristan'da niye göze hoş geldi? O da bekleyerek oynuyor. Zalai niye iyi gözüktü? Bekleyerek oynuyor. Şimdi Zalai şimdi ağır bir stoper. Kalkır ağır bir stoper. Bunlarla üçlü oyna bakalım. Hasan Özdemir, Gökhan Gedikali. En son onlar da böyle ikisi yan yana ağır. Böyle işte biliyorsun Aydınspor maçı ne oldu? Ondan sonra bir daha da oynamadılar. Neyse şunu söyleyeyim. Ya bu böyle bir plansızlık, böyle bir şey olmaz. Yani bir kere Fenerbahçe'nin acilen bir sportif CEO alması lazım. Sportif CEO terimini bak ilk kez ben kullanıyorum burada. Sportif CEO. Sportif CEO ne yapar? Şimdi bu sportif direktör, sportif CEO dediğin illa transfer yapan değildir. Transfer yapmayandır da. Şimdi gelip bir senin sportif CEO'nu kimse kandıramaz. Efendim Belçika'nın şu takımında Hünkar var. Bu 2 milyon euro alıyor ama ben 1,5'a bağlarım dediği zaman o sportif CEO bir dakika ya. 300 bin euro alıyor Hünkar der. Tamam mı? Bunlar çok önemlidir. Bir kere artık o eskisi gibi futbol şube sorumlusu onlar tarihte kaldı. Yani futbol şube sorumlusu.
Bu sportif CEO konusu da ülkede çok tartışılıyor yani nasıl bir isim olacak?
Yani hani şimdi şöyle isime takılmayın.
Angelovski dedim mesela.
Şimdi ya Angelovski ya
Angelovski de 2013 yılında Rabotniçki'de sportif direktörken teknik direktörlüğe geçmiş bir.
biliyorum Trabzonspor'u işte elediler. Onur elinden kaçırdı, düşürdü. İşte gol oldu. Öyle bir elendi Trabzonspor.
O zamanki başkan Angelovski'ye görevi verdi.
Aha. Evet.
Hünkar bak biz bunu geçen sezon boyunca konuştuk.
Yani değişmeyecek ki bu.
Fenerbahçe'nin büyük bir hocaya ihtiyacı var. Büyük hocaya.
Şimdi
Bak büyük büyük hocaya.
İsim olarak yani
Yani çünkü kadrosu Fenerbahçe'nin Nasıl anlatayım? Egosu olan, kariyeri yüksek, piyasası yüksek önemli oyuncular var Fenerbahçe'de. Ve o yüzden de o oyuncuları idare etmek kolay değil. Yani belki çok başarılı da olabilir. Şimdi eleştiriyoruz ama gelen isim başarılı da olabilir ama bir şey göstermesi lazım. Yani sonuçta Mesut'u yönetecek.
Mesut da biraz önce tweet attı.
Sonuçta İrfan Can Zalai'yi yönetecek.
Yeniden futbol sahasında geri dönüş şeklinde.
Şimdi Zalai yönetecek. İrfan Can var, Ozan var, Samatta var, Osayi var. Yani hep böyle kariyeri şimdi iyi.
Onlar kalacak mı bu arada? Bu saydığın isimlerden kaçı kalacak?
Tamam. O ayrı bir şey ama sonuç itibariyle kolay bir takım değil Fenerbahçe. Zor bir takım. Gustavo var, o da gidecek deniyor ama önemli oyuncular var ve sözünü geçirecek bir hoca lazım oraya.
Tabii tabii.
Güçlü bir hoca lazım. Ben zaten geçen sezon dedim ki bu kadar fazla komutan getiriyorsan o zaman başlarına da Capello'yu falan getir. Ya büyük bir komutan gelsin ki onlara bir hizaya çekebilsin. Şimdi bu bahsettiğin az önce işte Makedonya falan bunlar nasıl yapacak?
Ya
Çok da iyi yönetebilir, o ayrı bir hikaye ama oyuncu yönetmek başka bir şey.
ama Fırat sen geçen sene Bjelica'yı almadın.
Evet.
İsmini yeterli bulmadın.
Hı.
Biz de sandık ki bir ne bileyim yani Mourinho'nun bir altını alacak Ali Bey. Erol Bulut'u aldı. Bir şey demiyorum yani Erol Bulut camianın da futbol oynamış. Camianın çocuğu.
Peki
Şimdi bir şey söyleyeyim. Bakın bunu da şimdi ilk defa duyacaksınız. Fenerbahçe aslında Bilic'i bekledi. Bak, Bilic'i bekledi. Niye? Bilic ülkemizi tanıyormuş. Bu yüzden Bilic'i bekledi. Şimdi abi Fenerbahçe Bilic'i bekler mi ya? Bilic'i sorar. Gelir misin? Gelmez misin? Olur mu? Olmaz mı? Bir gün geçer. Hadi Çin burası 2 gün geçer. Hadi üçüncü günde geçsin. Geçmez de geçer. Ya ondan sonra Bilic mi beklenir ya? Nereden çıkmış? Bu kadar hafta, bu kadar gün Bilic mi beklenir ya?
Bilic de o seviyede bir hoca değil bir de.
Sen değil tabii.
Yani Bilic, gerçi Bilic'i ben de çok Bilic'i çok severim.
Yani
Çok düzgün, çok duruşu falan taraftarın hoşuna gidecek bir adam. İşte gitar, mitar falan filan sever o işleri. Taraftara da iyi diyalog kurar ama Bilic'te de kupası yok.
kupası yok.
Gittiği takımlarda herhangi bir şampiyonluğu yok. Beşiktaş'ta en büyük eleştirildiği nokta tek bir derbi dahi kazanamaması. Son 4-5
ya çok rahat Fırat ya.
haftada acayip bir rahatlığa, şimdi deyince iyi hatırlattın. Son 4-5 haftada o stresi bir türlü kaldıramaması. O dönem ben de Beşiktaş muhabiriydim tesislerde. Ya oyuncuları hakikaten çok rahat bırakması. Bizim oyuncumuz ona bizim Türk futbolcusu ona gelmiyor. O kadar rahatlığa gelmiyor. Bir korkmak istiyor bizim oyuncular. Korkmak istiyor. Çekinmek istiyor.
52 tane oyuncusu var Fenerbahçe'nin.
Çekinmek istiyor. Çekinmek istiyor. Yani baktığı zaman bunu ben çok net görmüştüm Şenol Güneş Beşiktaş birlikteliğinde. Korkuyorlardı. Korkuyorlardı hocadan.
Ne anlamda bir korku? Yani teknik
Dövmüyor herhalde ama ha.
direktörün kamuoyundaki ağırlığı, kamuoyundaki tarzı, belki eleştirileri göğüslemesi.
İşte ağırlığı, tarzı. Evet ya şunu unutmamak lazım. Yani bazen Teknik direktörün verdiği kararlarda bile şunu anlayabilirsin. Yani senin her şeyine karışır. Yemeğine karışır. İşte içecek içirmez, onu içirmez, asitli içecek içme der, o der, bu der. Mesela hoca senin hayatına direkt müdahale eder ve orada hocanın disiplinini anlarsın. Bilic öyle bir adam değil zaten. Bilic rahat bir adam. Takılın kafanıza göre <laughs> falan diyen bir adam Bilic. Bu kötü hoca tarz doğru.
Ama bu bir tarz meselesi.
Bu kötü hoca olduğu anlamına gelmez. Ama Fenerbahçe ne diyor? Şampiyon olmak zorundayım diyor. Bilic'in Türkiye'de bir başarısız bir macerası var. İyi oynatıp şampiyon olamama macerası var. West Ham bayağı bütçe verdiler ona.
Peki o Beşiktaş kadrosu ve şu andaki Fenerbahçe kadrosu kıyasladığın zaman hangisi önde?
Bayağı bütçe verdiler West Ham'da. Hı. Başarısız, hayır, başarısız olur demiyorum. Tabii ki evet Fenerbahçe'nin kadrosu önde. Başarısız olur demiyorum ama içinde riskler barındıran bir teknik adamdan bahsediyoruz.
Peki şimdi şunu soracağım Barış Yurduseven'e.
Şampiyonluğu yok en azından.
İşte bu isimler dolaşıyor ortada. Biz de konuşuyoruz. Sayın Ali Koç da çıktı dedi ki Erol Bulut ismi biz en başından beri anlaştık ve getireceğimiz bir isimdi.
Hı hı.
Yapay zeka ile al.
Medya, evet, medya diğer isimleri gündeme getirdi.
Ne yapar zekası?
Şu anda süreç,
Duymadın mı sen?
Yok, duymadım.
Tabii tabii.
evet,
Yapay zeka ile aldık dedi Erol Bulut'u.
Rahat atlamış.
yani onu da analiz olarak kullandık dedi sonuç olarak.
Ha, kullandık dedi.
Analizler yaptık, bilgisayar analizi de yaptık dedi.
Bir şey demedim ya. İlk defa duydum da hani.
Tamam, ben bir şey demiyorum. Ben başka bir şey söylüyorum.
<laughs> Anladım.
Sayın Ali Koç, siz konuşuyorsunuz süreç uzadığı için o isimleri de dile getiriyorsunuz ama biz o isimlerin hiçbiriyle de konuşmadık, görüşmedik. Bizim aklımızda zaten 2-3 aday vardı. Onlarla konuştuk ve bize en uygun olanını getirdik.
Evet.
Açıkladıktan sonra böyle bir açıklama yapsa.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ve Ağustos'ta bizim ilk maçımız.
Şimdi bak.
Ağustos'un ortasında vaktimiz de var. Acele de etmek istemedik çünkü doğru bir hamle, doğru bir karar vermek istiyoruz. Daha önceki teknik direktör tercihlerimizin doğru olmadığını gördük. Bu sebeple de başarılı olamadık 3 yılda. Bu kez ayağımızı çok sağlam yere basmalıyız. Bu yüzden de her şeyi kontrol etmeliyiz noktasında bir yorum.
Tamam, ben de diyorum ki ayağını Hünkar, ayağını Mayıs ayında sağlam yere basıp <laughs> transferi o dönem bitirip
Bir de bu isimleri gündeme getirerek kamuoyunda Senad Ok mesela dedi ki Sivas maçından sonra karar verildi bence Emre Belözoğlu'nun gönderilmesine.
bunu evet Sivas maçından sonra karar verildi. Doğru. Tamam, Sivas maçından sonra evet tamam.
Tisserand Serdar değişikliği ve saha içerisindeki takımın oradaki şeyi.
Sivas maçından sonra bir hafta önce, değil mi?
Reaksiyon vermemesi.
Lig bitmeden bir hafta önce. Lig de bitti. Sonuç itibariyle yine çok ciddi 40 günden fazla bir süre var ortada. Hatta 40-45 günden fazla bir süre var. Burada bu çözümü çoktan oluşturması lazım Fenerbahçe'nin. Ben sağlam, tabii ki sağlam basacak yere ayağına. Ona bir şey demiyorum ama bunun şu anda çoktan yapılmış olması lazım. Transferin belli bir kısmının, hatta büyük bir kısmının bitirilmiş olması lazım hocanın isteğiyle. Şu an dediği gibi gelen hoca 3-5-2 mi oynatacak?
Dörtlü savunma mı oynatacak? 4-4-2 mi yapacak? Hiçbir şey belli değil ki. Transfer de yapılıyor. Serdar alındı, Kolkır alındı ama burada bir belirsizlik var ve bunun eleştirilmeme ihtimali yok. Bu eleştirilecek yani. Bunun başka bir... Değil mi Barış Yurtseven?
Tottenham'da 72 gün sonra
Bunu nasıl eleştirmeyeceğim bunu?
Yani kesinlikle.
teknik direktörünü açıkladı.
Ya şimdi Tottenham hani onu
Santo.
Nerenin anlamadım.
Tottenham 72 gün sonra teknik direktör açıkladı.
şimdi ben bir yarım kaldı şunu bitirip
Hünkar niye o kadar? Hünkar savunuyor bu durumu.
Savunmuyorum ben.
yok Hünkar defans yapıyor.
Defans yapıyor. Tamam yapsın bakalım.
Hayır, ben defans yapmıyorum.
Şimdi şunu tamamlayabilir miyim?
<laughs> Buyurun.
Şurada bir şeyin yarım kaldı. Şimdi buradaki sorun şu. Fenerbahçe aslında sahanın gerisindeki yapılanmayı bir türlü yapamadı. Comolli tercihi, Comolli ismi yanlıştı ama sistem ve verilen yetkiler doğruydu. Ancak sonrasında doğru ismi buldu. Bu sefer yetki vermedi Emre Belözoğlu'ya. Sonrasında Emre Belözoğlu teknik direktör oldu. Onun da işte Sivas maçındaki bir Serdar Sinan kavgasının kadroya yansıması, Emre Belözoğlu'nun Tisserand'ı oynatıp Serdar'ı oynatmaması, Tisserand'ın hata yapması, sahadaki vurdum duymaz bir takım, kaçan şampiyonluk. Başkan orada bir karar verdi. Bence çok doğru bir, hemen verilecek bir karar değildi. Bence Fenerbahçe Emre Belözoğlu'nu kaybetmemeliydi. Şimdi bunların hepsi niye oluyor biliyor musunuz? Arka planda futbolu yöneten, yani futbolu yönettir.